Yeminli tarafsız.
16'da bugün ayın ikisi değil mi?
Yani ortamda birisi olmadığı takdirde onun
02
14 16.
hakkında konuşmam diyen adam, adamlığını ortaya koyan
09 2015.
Abi
adam ve her gün
Ben
bak bu arkadaşlar
yeminini çiğneyen adam.
çıkınca ha.
yaz da sana bir şey söyleyeceğim. Yaz bir şey.
Yaz yaz, imzamı da.
Şimdi bak şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu insanlar mesela gerçekler niye bu kadar bu
Birazcık daha çalışman lazım
Çok iyi
arkadaşları rahatsız ediyor?
Serkan.
ya.
Gerçekler bu kadar niye bu arkadaşları rahatsız ediyor?
Gerçekler seni rahatsız ediyor.
Ha? Niye rahatsız ediyor mesela?
Senin yemin ettiğini söylüyorum. Sen cevap veremiyorsun.
Ki
Yapar.
Senin yemin ettiğini söylüyorum.
zaten bilenler benim ne dediğimi biliyor.
Sen izledim arkadaşım, izledim ya.
Abi bak sen izledin mi benim orayı? Sen izledin mi? Sen izledin mi benim orada?
Hangarın ortasında, hangarın ortasında Mart ayı, Mart ayı bak.
Bak abi olay aynen şöyle. Bunlar birbirlerinin arkasından konuşuyor. Ta o zamandan Altar'a laf vuruyor Murat.
Sen kendi yeminini açıkla ya. Sen kendi yeminini açıkla arkadaşım.
Bak ta o zamandan Altar'a laf vuruyor.
Hangi Murat?
Ben tarafsızım dedin.
Kindar Murat, Uşak Murat.
Ha, Uşak Murat.
Ben tarafsızım dedin ama not olaylarını hiç konuşmadın nedense.
Ve şöyle bir şey var. Bundan sonra bak abi bak benim konuşmam ne kadar etkin görüyorsun değil mi?
Not olaylarını hiç konuşmadın mesela, anladın mı? Bak bunların cevabını ver. Bunların cevabını veremezsin.
Evet, evet.
Bak Semih ağlıyor, bu ağlıyor.
Bunların cevabını veremezsin.
Bak Semih ağlıyor, bu ağlıyor.
Ağlamaya
Sen bunların
Görüyorsun değil mi?
programlıysa biz ne yapacağız?
cevabını vereceksin.
Ki biz zaten o olayları haber yapmıştık.
Sen bunların cevabını vereceksin.
Hatırladın mı abi?
Evet.
Şuradaydı. Siz orada konuşmuştunuz burada.
Açıklama yapma, açıklama yapma. Açıklamana
Öyle değil mi abi?
Evet.
ihtiyacımız yok.
Ki biz onu yapmıştık. Aynı zamanda çünkü Meral de programda haberi yoktu.
Açıklama yapma, açıklama yapma.
O da dedi yapmadın diye.
Evet.
Ben burada yaptım, sen orada demedin mi? Abi dedim sükunetli bir şekilde dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sen ne dedin abi?
Küçücük bir şeyi 10 gün konuşuyorsun.
Ağzına sağlık kardeşim.
Sen dedin ki ağzına sağlık kardeşim.
Küçücük bir şeyi 10 gün konuşuyorsun.
Aynı bu lafı ettin.
Bu insanlar birbirinin arkasından birbirlerini hançerlediler ve hiç konuşmadın.
Bak görüyorsun değil mi? Ağlıyorlar işte bak yalvarıyorlar. Ne olur onların da haberini yap. Yapmayacağım. Çünkü ben uyarmıştım bu çocukları.
Yapmayacağım.
Ben yeri ve zamanı geldiğinde bizi bir şekilde ilgilendiren konulara ailevi değil, ütopya ilgilendiren her konuyu biz yer verdik bak.
Seni yeminli tarafsız seni. Seni yalancı seni. Seni yalancı. Ben ortamda olmayan adam hakkında konuşursam adam değilim.
Şimdi abi bunlar Türkan Gözcü'nün arkasından ve Altar'ın arkasından verip veriştiriyorlar.
Adam değilim. Kimin lafı bu?
Bak
Kimin lafı taklacı?
Yağdırıyorlar.
full.
Ben bunu alenen çıkınca
Dedim ki arkadaşlar
Kimin
izledim ya.
bak ortamda adam yok.
lafı?
Arkasından verip verip bu adam sizin grubunuzun adamı. Bak Murat abinin o zamanlar böyle
Evet.
Diyor ki Murat abi ne zaman yazarsak gider.
laflarının içerisinde
Adama sen elendin be.
böyle bir Altar'ı ima eden cümleler var.
Adama sen elendin. Arkana bakmadan
Bak tam o zaman
Evet.
tırıs tırıs gittin.
geldim burada otururken dedim ki Altar dedim.
Arkana bakmadan tırıs tırıs gittin.
Sen dedim bu Semih'in olduğu gruptasın ya.
Murat abi yedi seni, haberin yok ya.
Yo öyle bir
Evet.
Murat abi yedi seni.
şey yok dedi. Hepimizin grubu dedim ama Semih'in grubu diye biliyorlar herkes. Dedim ki ve konuştuk orada güvenli onunla bununla falan. Altar yine sevmiyor da ama seviyormuş numarası yapıyor.
İşine gelmiyor işte var ya, sen nasıl bir taklacısın?
Şimdi böyle diyorlar. O zaman gelen buraya görüntülü selam ve mesajlarda bir tek seninle Ütopya'da final, reis finale bizim için tek sen varsın.
Nasıl işine gelmiyor? İşine gelmiyor.
Ütopya'da bizim için tek bir kişi var.
İşine gelmiyor.
Bizim çok farklı düşüncelerimiz var diye yazılar vardı bunda. Biz bunu alenen gördük.
Evet.
Demek ki bu arkadaşlar bildiğin yedek oyuncuymuş.
Evet. Şimdi abi Şimdi bu Dilay niye Murat abisini savunuyor biliyor musun? Şimdi diyor ki abi benim burada kalmam lazım diyor. O da diyor ki Semih bu kız burada nasıl kalacak diyor. 23 Mayıs 2015 belgelerle konuşuyoruz.
Yok ben tarihi hatırlamıyorum ama Mart ayı gölün başı.
Diyor ki abi diyor bu Semih diyor bu çocuk kız nasıl burada kalacak?
Gölün başı. Türkan ablayla ilgili bir konu konuşuluyordu. Sen de dedin ki Türkan abla ortamda yok.
Bu da diyor ki aynı şekilde Semih diyor ki abi kalır diyor.
Onun hakkında konuşmayın. Ben ortamda olmayan kimse hakkında konuşmam.
Bu da diyor ki şimdi gelenler diyor şöyle bir beni paralasa öyle böyle bir şeyler yapsa diyor.
Abim de diyor ki öyle söyleme. Yarın öbür gün konuşursun.
Tamam mı?
Orayı ben izledim zaten.
Söylediklerini yemek zorunda
Onlar o şekilde
O iyi
kalırsın diyor.
verse diyor.
olmaz mı abi?
Sen de diyorsun ki öyle bir şey olmaz diyorsun.
Ondan sonra diyor ki öbür tarafta Semih de diyor ki abi diyor kötü olmaz diyor yani işte fena olmaz diyor.
Yemin ediyorsun ben ortamda olmayan kimse hakkında konuşmam diyorsun. Her gün konuşuyorsun.
Dışarıya mesaj veriyor
Tabii
Yemin
burada yani.
Altar da
ederim ki
Uygulayın.
geliyor. Altar da öbür tarafta.
3 oyun var diyorsun. 3 oyun var çıkarım diyorsun.
Altar da diyor ki yani şimdi diyor Burcu diyor.
Ama her gün her akşam kulis yapıyorsun.
Burcu çok şey bir kız yani diyor.
Sen her gün her akşam yeminini çiğniyorsun.
Herkese eşit bir kız. Her şekilde eşit bir kız. Ama diyor yani Burcu'nun diyor dışarıdaki hayatında da öyle olduğunu zannediyorum.
Bahadır Beyci sen bununla yaşayacaksın. Sen bunu bence önce halka bir anlat.
Bak
Halka anlat bunu.
Bak.
sen diyor bizden oy alacaksın ama oradan da bir iki oy almanın peşine git.
Sen ilk hafta yaptıklarını önce anlat. İlk
Bak
Evet.
hafta ettiğin yemini anlat.
bir iki onlardan da bir iki oy almanın peşine git.
Çiğnediğin yemini anlat.
Sonra bu yalancı arkadaş orada bir nevi olayı karıştırıyor.
Benim 3 oyun var deyip her gün, her gün orada burada strateji yapan kim? Ben ilk hafta geldiğim zaman sen bana demedin mi Raşit abinle beraber?
Anladın mı? Olayı karıştırıyor.
Hepimiz bireyseliz. Asla oylama zamanı kimseyle konuşmuyoruz demedin mi sen?
Şimdi şöyle bir durum var. Ya oraya gidip bu düzeni kuruyor.
Sen demedin mi be Bahadır?
Ondan sonra bir de gelip size ağlıyor.
Sen ne yalancı adamsın.
Aynen. Ondan sonra bir de böyle
Gözlükle.
Yuh be.
geliyor. Abi, abi beni kovdular.
Sen nasıl bir yalancı bir adamsın ya?
Bunlar hep böyle. Sonra dedi
Yani böyle
Sen nasıl bir yalancı bir adamsın?
ki kendi destekleyenler ne dedi biliyor musun?
gelmiş Gianfranco'yu
Kendi
Sen nasıl bir
takmış ağlıyordu böyle.
abi bana nasıl ağlıyordu biliyor musun?
yalancı adamsın?
Abi bana nasıl ağlıyordu biliyor musun? Diyor ki bu iğrençlik.
Serkan beni konuşacağına yazdığın notları konuşur musun?
Bu iğrençlik. Abi. Abi
Hadi çık
Birazcık daha çalışman lazım.
dur nereye
dışarı şimdi çık.
Birazcık
gidiyorsun ya?
Hadi çık.
daha çalışman lazım. Birazcık daha.
Çık.
Birazcık
Hadi çık.
İşim bitti arkadaşım.
Çık.
abi birazcık daha
Çık dışarı.
Sizi mi
çalışman lazım.
Çık.
bekleyeceğim?
Birazcık daha çalışman.
Hadi çık.
Abi diyor ki
Çık.
Sen önce yeminini, çiğnediğin yemini anlatacaksın, anladın mı?
iğrençlik. Kendi destekleyenlerimin yaptığı iğrençlik dedi. Bak kendi destek.
Sen çiğnediğin yemini anlatacaksın.
Ve ben dedim ki bak burada bir olay var.
Sen bunu halka anlatacaksın.
Eğer o destekleyenler, pazar günü gelen destekleyenler eğer ki bir nevi olmuşsa bunun içinde bir iş vardır diyor.
Yarın bekliyorum Bahadır. Yaz beni. Yaz beni, görüşelim. Görüşelim.
Ama bu çok iğrençlik.
Geçen hafta korktun, yazamadın.
Bu çok iğrenç bir tutum dedi.
Yazamadın. Geçen hafta korktun.
Sonra dedim ki bekledim.
Benden korktun sen ya.
Ben bunun yanından geçerken Burcu'yla konuştuğum anda sesimi biraz yükselttim, tamam mı?
Utan utan, benden korktun be. Yazamadın, gittin altarı yazdın.
Böyle yapıyor bu.
Yazık sana, yazık.
Sonra bir baktım bu böyle tabii eşiniyor.
Utan utan.
Eli cebinde.